Hayatta kalabilmemi çok etkileyen bir şey.
Ee, okulu bitirdikten sonra ilk maaşını almıştın ya. E, onu buraya getirsek, burada bahsetsek güzel olur mu?
Evet.
Yani o bütün çaba, o ilkokulda kim bilir neler yaşadın. Bir
Hatta onu getireyim, bir tane daha getireyim eğer istersen, çok benzer bir şey.
Olur, olur.
Ee, evet, yani ilk maaş aldığım dönemde Kartal'da çalışıyorum. Ee, ilk maaş aldığım dönemdi. İlk öğretmen olarak yani mesleğe bakışımı böyle yargılamayın ne olur.
Evet, maaştan girdik.
<laughs> Şimdi e, öğretmenliğe ilk atanmışım. O olay da ayrı bir olay zaten ama girmeyeceğim. Ee, atanma kısmı.
Ne zaman istersen o zaman girersin o zaman.
Yani çok uzun işte. Her şey çok uzun. Çok konuşuyoruz.
Tamam.
Ee, yani çok konuşmak zorunda kalabiliriz bununla ilgili. O yüzden diyorum aslında.
Tamam, ara ara o zaman aklına geldik.
Evet.
Diğer mevzularda e, konu bir şekilde bağlı.
Olur olur. Evet, gelirse evet konuşuruz tabii ki. Şunu söyleyeceğim ben.
Hı hı.
E, İşte mesleğe ilk atandım. İlk maaşımı aldım. Şimdi e, takım elbise falan giymişim. Gayet kalantor olduğumu düşünüyorum.
Hı hı.
Ablama lisede sormuştum. Abla ben yakışıklı mıyım demiştim. O da bana demişti ki bir Brad Pitt değilsin ama bence giderim var demişti.
Ha.
Şimdi o farkındalığım da var benim. Hani tamam evet Brad Pitt değilim ama giderim de varmış yani, tamam mı?
Hı hı.
Çok da çirkin değilmişim.
Evet.
Hani çirkinlik güzel bir şeyden olduğu için söylemiyorum. Yani sonuç itibariyle vücut algısı önemli ya. Bundan bahsediyorum.
Evet. An
Yani güzel giyince daha güzel oluyorsun herhalde. Öyle bir şey bu.
Evet.
Yani iyi de giymişim yani. Bence kalantoru. Kendimi yakışıklı hissediyorum öyle.
Evet.
Ve karizmatik de hissediyorum. Ee, ve öğretmen olmuşum yani. Artık üniversite bitmiş. Ee, yani sonuç itibariyle öğretmensin yani.
Direğe çarpan çocuk öğretmen oldu.
Adamsın yani. Gidiyor.
Değil mi o?
Evet, evet. Aynen öyle yani şimdi. Allah'ım gayet bu ciks yapımla minibüse bindim. Normalde başka birisi binse, elinde beyaz baston olmasa, benim beyaz bastonum vardı maalesef.
Evet.
Maalesef utandığım için söylemiyorum. Durumla dalga geçmek için söylüyorum. Bence ilgi çekerdi. Yani e, hatta ilgi çektiği de var.
Evet, çekiyor.
Bu kısmı anlatayım.
Hı hı.
Orayı da söyleyeceğim.
Hı
E, minibüse bindim. Şimdi parayı uzatacağım. E, minibüsçü arkadaşa, kaptana.
hı.
Kaptana parayı uzattım. Dedi ki senin paran burada geçmez dedi. E, ama geçmesi <laughs> lazım, tamam mı? Ya ben kendimi çok şey hissediyorum.
Ben o parayı, o parayı kazanmak için e, ne mücadeleler verdim.
Evet, hani onu sana ver, onu, onu sana vermek için neler çektim ben yani.
O parayı harcamak istiyorum.
Evet.
Evet. Param geçsin.
Yok, adam almıyor. Ya arkadaşım alır mısın diyorum. Bak ben diyorum öğretmenim. Cebimden para çekmiştim ya maaşımı.
Evet.
Cebimden parayı çıkarıp gösteriyorum. Diyorum bak benim payam vay amca.
<chuckles>
<chuckles> Tamam bak benim param var diyorum. Alabilirsin diyorum. Yok diyor, alma. Diyorum ki bak bende şu anda para var. Sen benden yine para almamış ol. Ama benden sonra başka birisi binerse ve bugün parası yoksa onun yerine say bunu. Tamam mı diyor.
Evet.
Yok, kabullendiremedim. Aldıramadım parayı. Şimdi burada iki tane durum var. Birinci durum burada şey var. Hani ne kadar bununla ilgili şey yaşasan yani e, kendini nasıl hissettiğinin bir önemi yok. Karşındaki insanın ne hissettiğinin bir önemi var. Ya diyorum ki bununla ilgili ısrar etsem parayı vermek için. Bana diyecekler ki vah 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 ne kadar da gururlu bak görüyor musun çocuk? Sabahtan şoförle kavga ediyor. Eğer parayı vermesem desem ki hani şoför dese ki parayı uzattım almadı cebime koydum. Diyecekler ki bu sefer de vallahi hayatları beleş. Ümit parası bile vermiyorlar. Şimdi burada <laughs> şunu yaşıyorsun. Tamam mı? Ee, asla bunları yapmıyorum. Hani nasıl Bilge'nin ailesinin yakınını yadırgamıyorsam bunlarla ilgili insanlar da yadırgamıyor.
Evet.
Olur, anlatmamız gerekiyor sadece. Ama biraz gerideyiz gibi geliyor bana.
Oğuz, e, şurası bir insan senden yardım istiyorsa ona yardım etmek e, ora geçen bir şey.
Ee, çok önemli.
Yoksa yardıma ihtiyacı olmayan birine yardım etmek bazen karşı tarafa zul gele olabiliyor.
Evet.
Hani e, sormak ben.
Ya yemin ediyorum sırf bana yardım edebilmesi için <laughs> yemin ediyorum bak şey oluyor. Bazen geliyorlar diyorum ki yardım edeyim mi diyor bana, tamam mı? Ben diyorum ki yok, gideceğim yeri biliyorum. Teşekkür ederim. Üzülüyorlar.
Evet,
Üzülmene gerek yok, tamam mı? Yardıma ihtiyacı olan birisi varsa yardım edebilirsin.
evet.
Bazen gelip hiç onu bile sormuyor. Direkt koluna geliyor, devam ediyorsun. Nereye gittiğini bilmiyor. Sen de nereye gittiğini söylemiyorsun. Sonsuza dek devam edebilirsin bu şekilde.
Halbuki halbuki sen e, Kurtköy'den e, Kadıköy'ü turluyorsun yıllardır.
Ta ki o durana kadar. Tabii canım, yani ben Türkiye'de gezmediğim çok az il vardır. Amerika'ya gittim, ben dokuz tane eyalet dolaştım. E, sivil toplum incelemelerini yaptım orada.
Hı.
Hani bundan yana bir sıkıntım yok.
Şimdi seni gezdirmek isteyen adama bunları anlatsan şey dalga geçiyorsun zanneder değil mi Oğuz?
Ama insanlar dalga geçiyorsun zanneder mi onu bilmiyorum da sadece şunu zannedebileceğini tahmin ediyorum. Burada karşıdaki insanın tatmin yaşamasını bu anlamda engellemiş oluyorsun. Bu orada zoruna gidiyor biraz aslında insanların. Halbuki e, buradaki tatmin kısmı değil, karşındakinin ihtiyacının olup olmama kısmı, ihtiyacını karşılama kısmıyla baksak olaya bu daha rahatlatıcı bir şey olacak. Beklentiyle gittiğin zaman hayal kırıklığına uğruyorsun. Diyorsun ki ben buna gideyim, sevaba gireyim atıyorum. Tamam mı? Amiyane tek derdi sevap olmayabilir. Orada tatmin yaşaması lazım. Yardım edecek, tamam mı?
Evet.
Halbuki şunu sorsa, yardıma ihtiyacınız var mı? Evet ya, teşekkür ederim. Bana yardım edebilir misiniz? Ne yapacağım? Karşıdan karşıya geçeceğim.
Evet.
Tamam mı? Çok iyi. Geçirdik. Bitti.
Şimdi yardıma ihtiyacım var mı? Var. Bu çok önemli. Çok basit, güzel bir cümle. Yardıma ihtiyacım var mı? Yardıma ihtiyacınız var mı hatta?
Evet.
Var ya da yok. Çok basit. Yok. Tamam, bitti. Sen orada ama şuna odaklandın. Ben gideyim de şuna bir yardım edeyim şeklinde odaklanıp içimdeki belli bir şeyi tatmine yoluna gittiğinde, bunu kötü gördüğüm için değil, beklenti kısmından bahsediyorum.
Evet. Evet.
Ee, bazen şöyle oluyor Nurdan. Ben sırf yardıma ihtiyacım olmasa da, olmasa da çoğu defa yardım kabul ediyorum. Yardım sormuyorlar çünkü. Bazı arkadaşlarım buna tepki gösterebiliyorlar haklı olarak. Yani geliyor koluna giriyor gidiyor. Ya diyor ki nereye gidiyoruz arkadaş? Bir dursana. Ben biliyorum gideceğim yeri diyor, tamam mı? Ben hiç böyle davranmıyorum Nurdan. Davranmamaya gayret ediyorum. Onlara da hak veriyorum. Bizim arkadaşlarımıza da hak veriyorum. Çünkü sabahtan akşama bunlarla karşılaşıyorlar Nurdan.
Evet.
Yani ve belli bir süre sonra tak ediyor cana yani. Ya bir insana bir sorulur değil mi? Yani vücut dokunulmazlığı var bilmem ne. Ya yardım edebilir miyim? Yardıma ihtiyacım var mı? Tamam, bu kadar basit yani bu cümle. Yani gidip şey yapmanın anlamı yok.
Bu biraz iyiliğin de nezaketi olması gerekiyor Oğuz.
Ee, hani
İyiliğin nezaketi.
değil mi? E, ve nezaket de kabul edene Nurdan.
Evet, iyilik yapmak istiyor. Evet. Ama Oğuz burada
Yani ihtiyacım yok bununla ilgili.
bak Oğuz bunun da bence hani temel sebebi, evet niyetler güzel ama insanların etrafında tanıdıkları olmayınca, sen dedin ya benim ailem yedi sülalemde yok.
Evet. İşte bundan bahsediyorum.
Bunu bilmiyor. Mesela ben şimdi yakinen seni biliyorum.
Evet.
Bunu senden duyduğum için ben karşılaştığımda şöyle so- senin dediğin gibi sorabilirim.
Çok doğru.
Ama diğer türlü temas kurmadığın için, hiç e, hayatında öyle biri olmadığı için onun ne hissettiğini bilmiyorsun.
Çok doğru. Ne yapacağını da bilmiyorsun. Evet. Çok doğru.
O yüzden bugün bunu söylüyor olman, seminerlerde bunu anlatıyor olman çok kıymetli.
Çok doğru. Çok doğru Nur'a.
Anlatabileceğin kadar anlat derim.
Evet ve ben çoğu defa kabul ediyorum Nur'dan bunu. Neden biliyor musun? Gerçekten ihtiyacı olan birine yardım edebilsinler diye. Yarın karşılarına çıktığında.
Evet.
Çünkü ben burada yardımı kabul etmediğim zaman adam bununla ilgili veya kadın bununla ilgili hayal kırıklığı yaşatmak da istemiyorum çok fazla.
Oğuz, aklım,
Ve yolda giden anlatıyorum kendilerine de bununla ilgili.
Oğuz, ak,
Yani bana şey sorabilirsiniz veya görme engelli birisiyle karşılaştığınızda diğer engel
e, bu
gruplarında da ilk başta yardıma ihtiyacı olup olmadığını sorun diyorum mesela.
çok katılıyorum. Aklıma şunu getirdi senin bu söylediğin şey. İyilik yapabilmek için iki şeye ihtiyaç var. Bir iyilik yapacak kişiye, bir de e, karşı tarafında bu iyiliği isteyip istememesine ihtiyaç var. Yani sen ne kadar çok iyilik yapmak istersen iste, karşı tarafın bunu almak istemesi önemli.
Çok önemli.
Yani o zaman eğer istemiyorsa senin ona yaptığın hiçbir önemi yok.
E, tabii ki.
Evet.
Hiçbir önemi yok yani.
Evet.
Hiçbir önemi yok gerçek anlamıyla. Ee, ama burada ben dediğim gibi insanların eğer bunu izlerlerse ve sadece buradan yola çıkarak görmeyenlerle ilgili fikir sahibi olacaklarsa bu şekilde değil ama şunu söyleyeyim. Gerçekten yardıma ihtiyacı olup olmadığı sorulsun.
Evet.
Yardıma ihtiyacı varsa destek olunsun.
Evet.
Bununla ilgili e, eğer yardıma ihtiyacı yoksa da yok. Bununla ilgili kişisel algılamaya gerek yok. O sizi istemiyor gibi değil yani. Sadece yardıma ihtiyacı yok.
Evet.
Bunu söyleyebilirim. Çünkü bazen de yardıma ihtiyacımız oluyor Nurdan. Öyle caddeler oluyor ki o caddelerden karşıya geçmek lazım. Yani ben e, özellikle toprak olduktan sonra karşıdan karşıya geçerken çok tedirgin oluyorum ışıksız yollarda. Ve buralarda gerçekten çoğunlukla da e, destek almayı doğru buluyorum.
Hı hı.
Çünkü gereksiz yere ölmek istemiyorum yani. Bu benim için bu kadar yani.
Evet.
Gereksiz yere ölmek istemiyorum yani. Saçma sapan bir arabanın altında kalıp ölmek istemiyorum. Yani buralarda da ihtiyacımız olabiliyor, anlatabiliyor muyum? O yüzden insanlara ben yani buradaki iyi niyetini asla e, yok sayarak bunların değersiz olduğunu düşünerek konuşmuyorum. Çok önemli. Gelip sorsunlar abi, ben hiçbir şeyin sorulmadığı yerde gelip bana yüz kişinin sorduğu yeri yeğlerim yani bununla ilgili. Gelip sorsun, tamam, yardıma ihtiyacım var mı? Veya karşıya geçecek mi kardeş diye sorsun yani, benim için değerli, çok önemli.
Evet. Bunu belirtmiş olman çok önemli. Duyarlılık umarım kazandırır ve yayılır da bu duyarlılık. Çok haklısın, katılıyorum sana. Ee,
Ya bir de hı hı.
buyur Oğuz, sen bir şey söyleyeceksin.
Şimdi benim icadım var. Matematikte icadım var. Eskişehir'e kongreye gitmişim, tamam mı? Bir çalışma çalıştay var.
Hı hı.
Matematik çalıştayı. Gidip orada bir ağırlanmışım buradan. Görmen lazım. Of. Kralım ya. İcatla da gitmişim. Elimde makine icadım falan var böyle alet.
Neyin düzenlediği bir...
Orada bunu bunu anlatıyorum.
Hı hı.
Görme engellilerin matematik yapmasını, geometri yapmasını kolaylaştıran bir alet icat ettim.
E, bunu nerede tanıtıyorsun Oğuz? Ee, yani
Bir tane e, e, görme engellilerin matematik eğitimiyle ilgili çalıştay var Eskişehir'de.
hı hı. Ne düzenliyor? Yani üniversite mi düzenliyor? Eskişehir Üniversitesi mi düzenliyor?
Evet, Eskişehir Üniversitesi'nin evet düzenlediği matematik köyü var orada Eskişehir'de.
Hı hı. Evet.
O matematik köyüne gittim. Hmm, Şahin Hoca'ydı yanlış hatırlamıyorsam hocanın adı da.
Sadece sen mi vardın hani bir icatla giden görme engelli, yoksa birçok e, örnek var mıydı?
Ee, orada görme engellilerle ilgili matematik eğitimiyle ilgili e, katlama, origami. Origami ile matematik öğretme falan gibi çalışmalar da vardı.
Hı hı.
İşte birinci sınıf çocuklarına matematik öğretmesi, ya benden başkaları da vardı diyeyim.
Hı hı.
Bir de görme engelli gruplar vardı. Bizim, benim de dahil oldum.
Hı hı. Hı hı.
Ama ben oraya şey olarak gittim böyle. Bir tanıtım.
Mucit.
Evet yani ama çok şey yani. Sonuçta var ya değerliyim, anlatabiliyor muyum?
Yani.
Şey, <laughs> şeye gittim işte orada icadımla böyle ama görmen lazım yani hocam falan böyle gayet uuu falan yani. Ki ben neymişim be abi yani hani olayım.
Evet.
Sonrasında e, Bilge ile Toprak, eşim ve çocuğumdan bahsediyorum. Antalya'ya geçtiler. E, orada öğretmen arkadaşımız vardı.
Hı hı.
Onun yanına geçtiler. Ben de Eskişehir'den Antalya'ya geçeceğim. Şey, o çalıştay bitti. Otobüse bindim, Antalya otobüsüne Eskişehir'den. Antalya'ya geçiyorum.
Hı hı.
Yolda çevrim oldu. Ve ben bu duygular içerisinde böyle düşün yani. Çok yoğun duygular içerisindeyim. Ee, bu anlamda çok kendim böyle havalıyım yani.
Mucit seyahat ediyor.
<laughs>
İcadıyla seyahatte.
Tabii ki yani hani aa, havalar diye tabii ki yani. Neyse bu havam fazla uzun sürmedi. Çevrim oldu. Polisler geldi. Herkes aşağı indi. Ben de bastonumu açtım aşağı indim. Yok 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 dedi, sen inme dedi aşağı. İyi tamam dedim. Tek başına mı saldılar bakayım senin yavrum dedi. Polis bana.
<laughs> Ya.
İşte dedim ya sen hani o icat yapan, o sunum yapan, o kalantor kişi anlatabiliyor muyum falan. Bittin ya bu kadarsın anlatabiliyor muyum? Senin tek başına mı saldılar yavrum benim dışarı diye. Yok mu senin yanında kimse?
İnsanlar merhamet ne kadar çok aslında zarar veriyorlar değil mi? Bak merhamet bile eğer kontrollü kullanılmıyorsa.
Yazar arkasında değil. Çok değerli. Ya çok şey bu. Çok masumane kabul ediyorum da hani şundan bahsediyorum hani e, hani minibüsçü de aynı benim için bu noktada.
Evet.
Yani e, işte buradaki polis e, de önemli benim için burada. Hani aynı niyetle. Ama e, toplumun bu anlamda şunu söylüyorum. İlk başta şunu dedik ya. Yani aslında kimse kimsenin ne gördüğünü bilmiyor.
Evet. Çok
Evet. Ya bu görme kısmını genişletebiliriz. Yani aslında kimse kimsenin ne gördüğünü, yani felsefik anlamda da bahsediyorum, ne gördüğünü bilmiyor.
evet.
Biraz buraya bakmak lazım.
O,
Yani senin o gördüğün şey var ya, o gördüğün şey gibi olmayabilir. Hani portakal gibi düşün, anladın mı? O gördüğün şey, hani asıl dokunduktan sonra onun portakal olduğunu anlamıştı ya benim arkadaşım.
evet.
İşte insanların da o yaşamları portakal gibi olabilir. Dokunmak farklı bir şey diyorum bu yüzden.
Oğuz, e, orada e, aklıma gelen di- hani dikkatini çekmek istediğim bir şey var. Orada diyor ya işte sana orada merhamet ediyor aslında polis değil mi? Aslında merhamette de şu var ya hani ben daha fazlasına sahibim, sen benden daha azına sahipsin. Bu yüzden sana merhamet ediyorum diyor. Ama gözden kaçırdığı ben şanslıyım, sen bu şanstan yoksunsun.
Ve ben şanslıyım. Bak işte çok şükür.
Evet,
İşte o, işte tam da Freud'un organ yetmezliğiyle ilgili kısmından bahsediyoruz yani.
Bunu as- aslında biz orada merhameti de e, işte belki orada öfkeyi de duygularımız anlamında söylüyorum. Kontrolsüz ya da farkındasız, işte anlamlandıramadan kullanışımızın, hani dedin ya, kimin ne gördüğünü bilmiyoruz aslında. E, işte kimin daha iyi gördüğünü, kimin daha fazla e, şey yüklediğini ya da daha fazla hayattan lezzet aldığını da bilmiyoruz.
Evet.
Aslında evet, merhamet olması gereken bir duygu hepimizin birbirine karşı ama merhametimiz şuradan beslenmemeli.
Bilmiyoruz.
Ben sahibim, sen değilsin, o yüzden sana merhamet ediyorum.
Başkalarının, evet.
Hayır, e, sen belki benden daha fazlasına sahipsin. Bilemediğim, göremediğim bir kısım var belki. Buna rağmen insan olmamız hasebiyle ya da işte canlı olmamız hasebiyle birbirimize zaten merhamet duymamız gerekiyor. Yoksunluk ya da fazlalıktan beslenen bir merhamet tanrısal bir şey aslında.
Evet. Bir de merhametin ben davranış gibi bir şey olduğunu da düşünmüyorum. Ya bu kötü bir şey, anlatabiliyor muyum merhamet? Ya merhamet zarar vermemek gibi geliyor bana. Merhamet küçümsememek gibi geliyor bana. Merhamet karşındaki insanı olduğu gibi kabul edip e, o kabul edişten yola çıkarak hayatını, birbirimizin hayatını kolaylaştırmak gibi geliyor bana Nurdan. Öbür türlü merhamet Darül Acize gibi bir şey. Hani karşındaki aciz. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Karşındaki bir şeye ihtiyacı olan bir şey. O muhtaç, sen ihtiyaç karşılarsın, karşılayan kişisin. Yani veren elle alan elsin. Anlatabiliyor muyum? Bu seni üstün yapıyor baktığında veren elle olduğun için.
Halbuki, halbuki hepimiz ihtiyaç sahibiyiz.
Merhamet böyle bir şey değil gibi geliyor bana.
Evet. Halbuki hepimiz ihtiyaç sahibiyiz.
Evet. Sadece şu anda evet şu an şu andaki mevcut durumda sen benim ihtiyacımı karşılayabiliyorsun ya.
Başka noktalarda.
Ya küçükken fabullar var ya işte. Bir gün işte ne oluyor? Ee, ayının ayağına diken batıyordu. Geliyordu, fare mi çıkarıyordu? Kuş mu çıkarıyordu? Bir günde bir, o şeye biniyordu, gidiyordu.
Hı hı.
Ee, bir tane ökseye kapılıyordu. Gelip diğeri kurtarıyordu. Hani böyle bir fable vardı.
Evet.
Ee, işte aslında toplum tam olarak bu. Yani ama biz toplumda e, yapılan şeyleri üst düzey, alt düzey gibi karşıladığımız için, bazı şeyleri daha değerli kıldığımız için, mesela doktor en değerlidir. Anlatabiliyor muyum? Ama doktor en değerli, tabii ki değerli, çok değerli. Ama aslında toplumdaki iş bölümü kadar değerli Nurdan.
Bir de hasta varsa kıymetli.
Ne demek istediğimi yani hasta varsa kıymetli ve ya ne bileyim hani o neşteri yapan kişi de değerli.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? O narkozu icat eden de değerli. İşte bilmem ne yapan da değerli. Ya sana toplumda düşen vazife bu. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Bu seni üstün yapmıyor. Bundan bahsediyorum yani.
Evet. Çok önemli noktalar Oğuz. Yani birçok problemi ortadan kaldırıyor aslında bu söylediğin şeyler. Ee, ikili ilişkilerdeki problemleri de kaldırıyor.
İşte hani burada merhamet, evet yani
Öğretmen-öğrenci ilişkisindeki problemleri de kaldırıyor.
işte bu
Patron işçi de kaldırıyor.
kesinlikle yani. Aynen öyle. Aynen öyle. Öğretmen yani. Evet.
Evet.
Biz öğretmen olunca öğretmen öğrenci arasında bir fark olması lazım diyoruz. Ama yani saygıyla ilgili bir fark olmasına gerek yok. E sen de saygı duy.
Evet.
Anneyle çocuk, babayla çocuk arasında da aynı yine.
Evet. Çok haklısın.
Ya sanki senin çocuğun olursa ona saygısızlık yapma hakkın oluyormuş gibi. İşte toplumdaki bu üstünlük kısmı var ya, bu hiyerarşik.
Evet.
Yani e, toplumsal hiyerarşi var ya, ha- hayatın her alanında çeşitli bölgelerde gerçekleştirilen hiyerarşi engellilere de yansıyor bu şekliyle.
Bu da genel olarak en başa dönersek Oğuz, değerlilik hissinin nereden beslendiğiyle alakalı. Kişi kendinin
Tabii ki.
değer bulduğu şeyleri gerçekten anlamlandırıyorsa, doğru anlamlandırabiliyorsa bu üstünlük kısmı da zaten ortadan kalkıyor. Çünkü şunu görüyor, hikayesi olan insan dedik ya yine başta, çerçeveyi tekrar kapatacak olursak aslında o e, hepsinin birer döngü olduğunu gören insan, hikayesi olan insan, işte yükselmelerin de alçalmaların da hepsinin insan için olduğunu, işte kışı yaşarken bunun peşinden bahar gelecek.